Ertuğrul Gazi Akademi'de yeteneklerimizi keşfetmeye devam ediyoruz.
Dekoratif yastık ve örtü dikiminde vaktimizi çok daha kıymetli hale getiriyoruz.
Büyüklerimizden kalan bu güzelim kaneviçelerimizi bu kurs sayesinde daha modern hale getiriyoruz.
Burası Yenişehir Akademi Tığ Örücülüğü kursu.
Burası kadın elbise dikim kursu.
Burası pastacılık kursu.
Dekoratif örtü ve yastık dikimi kursundayız.
Bilmediğimiz şeylere daha da merakımız arttı. Çok iyi vakit geçiriyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Severek geliyorum. Burada hem kendimi hem yeteneklerimi keşfediyorum.
Hayal ettiğimiz elbiseleri gerçeğe dönüştürüyoruz. Kocasinan Akademi'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Burada hamur yoğurma teknikleri, çeşitli pastacılık kremalarını, mutfaktaki gizli püf noktaları öğreniyoruz.
Eskileri yenilemek için buraya geldik. Burada hem sosyalleşiyoruz hem bir şeyler üretiyoruz. Gayet memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel pastaları öğrendik, öğreniyoruz da. Kocasinan Akademi'ye çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Öğrendiğim bilgiler sayesinde pasta şefi olma yolunda adım adım ilerliyorum.
Pasta yapmakta yetenekliydim. Bu kurs sayesinde daha da ustalaştım.
Mutfakta yapılan tüm pastaları ben bu kursta öğrendim. Çok mutluyum bunun için de. Teşekkürler.
Kağıdımızı hazırlıyoruz. Çizim aşamasına geçiyoruz. Kurşun kalemimizle çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şurada başlayacağız. Aynen, ikisini de bir
Eğitim faaliyetleri, beceri kursları, bölgemizdeki yaşayan hemşehrilerimizin hayatını renklendirmek için faaliyete geçirmiş olduğumuz, kurmuş olduğumuz Kocasinan Akademi Artık bir marka olacak ve yıl sonlarında sergi oluşturacak kadar ciddi manada katılımcısının olduğu, hakikaten birbirinden güzel eserlerin sergileneceği bir kurumsal yapı haline geldi. Akademi çatısı altında beceri kurslarından eğitime kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Beceri kurslarında dediğimiz zaman buradaki hanım kardeşlerimiz geleneksel el sanatlarından tutun da farklı farklı alanlarda tezhipten, çiniden, boyamadan, ahşap boyamadan, filografiden birbirinden farklı alanlarda harika eserler gün yüzüne çıkartıyorlar. İğne oyası, Maraş işi, kaneviçe gibi hanım kardeşlerimizin bildiği bu topraklarda binlerce yıldır kadınların yapmış olduğu becerileri, el sanatları burada çok daha profesyonelce gün yüzüne çıkıyor. Tabii işin bir diğer tarafında da akademi ismine yakışır bir şekilde eğitim faaliyetleri de yürütüyoruz. 7'den 70'e herkese hizmet verebilmek, hayatın bütün renklerini burada toplayabilmek başlığı altında yapmış olduğumuz Kocasinan Akademi'de çocuklar için başlatmış olduğumuz kreş çalışmasından 70 yaşındaki daha üst yaşlardaki büyüklerimize kadar her yaş grubundan hemşerimizin burada hizmet alabileceği faaliyetler var. Kocasinan Akademi sadece eğitimlerin verildiği, sadece beceri kurslarının verildiği, sadece sportif aktivitelerin yapıldığı, çocukların, gençlerin eğitim aldıkları bir müessese olmanın çok daha ötesinde bir araya gelmenin, kaynaşmanın, mahalleli olmanın, şehirli olmanın, oradaki bir millet olmanın ana temasının yaşanmış olduğu mekanlar haline geldi. Bizim de hedefimiz Kocasinan Akademi'yi inşallah bundan sonrasında daha fazlaca yaygın hale getirmek, daha fazlaca profesyonelliğini artırabilmek.